Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı pazarlar diliyorum. Arkadaşlar bugün ben ne yapacağım? Bu sukulentimden buraya toprağı hazırladım. Topraklarım saksıda hazır bekletiyorum arkadaşlar ben. Böyle ihtiyaç olduğu zaman dikim yapıyorum. Bu yakut kolyesinden bu saksıma dikim yapacağım arkadaşlar. Bunun dikimi çok kolay. Çok üreyen bitki. Şuradan bir tane aldım. Arkadaşlar şöyle. Gerçekten çok güzel bitki bu bitki. Geçen sene bunlardan çoktu. Bunlardan çoğaltmak istiyorum. Şöyle dibinden. Şöyle arkadaşlar dibinden koparttım. Bunların dikimini yapacağım. Tabii ki bu duracak. Bundan çoğaltmak istiyorum. Şöyle Bismillah deyip arkadaşlar. Bakın arkadaşlar topraklarım kendi toprağım. Bahçe toprağı ve kompostlaşmış topraklarım. Görüyor musunuz? Nasıl güzeller. Sağlıklılar. Şöyle Bismillah deyip şu yakutumu buraya bunu da dikmek istiyorum. Arkadaşlar bu bitkiler çok güzel bitki. Üremeleri çok kolay. Gerçekten çok kolay. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bunun dikimini yaptım. Şimdi buna can suyunu vereceğim. Birazcık üstüne şöyle toprak koyuyorum arkadaşlar. Bunu neden yapıyorum? Bunlar toprağı. Şimdi suyunu veriyorum. Şöyle suyunu veriyorum. Toprağım çok kurumuş. Veya veriyorum. Hatta bunu da veriyorum. Arkadaşlar şu sedum palmeri. Bunu da buraya tutturmak istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bundan kırılmıştı. Bunun dibine sedum palmeriyi koydum. Bunlar çok güzel bitkiler, sukulentler. Bu arada benim kardeşim geldi. Hoş geldi, sefa geldi. Teşekkür ediyorum. Demiştim arkadaşlar. Apartman komşumuz vefat etmişti. Bugün onun ikindi namazından sonra Kur'an'ı var. Eve Kur'an dinlemeye gideceğiz. Allah kabul etsin. Şöyle arkadaşlar bu güzelliklerden perleler görüyorsunuz. Perle hanımları.
Çok güzel büyüdüler. Ablacığım seni çekeyim mi? Ablacığımı şöyle. Bu benim kardeşim. Bana misafirliğe geldi kardeşim. Büyük ablacığım. Çok memnun oldum. Arkadaşlar, benim görüyorsunuz. Ben burada her zaman video çekip atmıyorum arkadaşlar. Fırsat buldukça. Bakın. Bu da çok güzel bitki. Heyecan yaptım. İsmini unuttum arkadaşlar. Şöyle neyse. Telgraf çiçeği mor. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Görüyorsunuz bitkiler. Bitkiler şahane, muhteşem güzellikler. Hava çok güzel. Gece soğuk oluyor. Gündüz sıcak olduğu için sabah bunların suyunu verdim arkadaşlar. Tabii ki bir anda yapamıyorum. Bitki çok olduğu için. Şöyle arkadaşlar perdeler. Ablam da çok güzel beğendi. Çiçeklerin çok güzel kardeşim dedi. Evet arkadaşlar. Gerçekten çiçekleri muhteşem güzel. Maşallah. Yaptığım her şeyi en iyisini yapmaya çalışıyorum. Güzelini yapmaya çalışıyorum. Allah da bana bunları güzel güzel veriyor. Ben bunlara sade bakıyorum. Gerçekten. Ah canım arkadaşlarım, bakar mısınız? Burada bir tane daha vardı. Maalesef bunun bir tanesi kırılmış. Büyük bir ihtimalle benim dumancığım kırmış. Orada duman. Ablasının kucağında. O da benim Zeynep torunum. Kızlarım. Olsun. Onu da bir kuru toprağa koydum. O da orada. İsteyen olursa bunlardan kesip gönderim yapıyorum. Fiyatlar uygun. Aras kargo ile gönderim yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten geçen nereye gönderdim? Bir dostuma gönderdim. Bursa'ya. Fiyat buradan gidiş şeyi 105 liraya gitti arkadaşlar. 105 liraya gerçekten ne kadar uygun. Fiyatlar diyorum ya arkadaşlar, çok uygunu gönderiyoruz. Bu nedir? Bu şifalı bitki arkadaşlar. Nedir bunun adı? Çok güzel bitki. Arkadaşlar geçen ileride 3 gün oldu. Dumancığımın tırnağını kestim. Kestim ama arkadaşlar Kanama oldu. İstemeyerek yaptım. Tabii ki artık yaşlanıyoruz. Gözüme gözlük takmadan biraz etine gelmiş. Çok üzüldüm. Bu aloe vera'dan aldım. İnanın arkadaşlar, bu aloe vera her şeye şifa oluyor. Küçük yaralanmalara aldım. Kırdım buradan. Yıkayıp bunun ucunda yeşil bir suyu çıkıyor. Onları silip temizleyip duman kediciğimin tırnağına bastırdım. Acısı kalmadı. O zamandan beri kan da olmadı. Kendim deneyimlediğim için mesela biz elimizde mutfaklarda bir iş yaparken bıçak kesici küçük yaramalarda, küçük yaralanmalarda, yanıklarda bunu alıp sürüyorsunuz yıkayıp. Çok güzel şifalı bitki aloe vera. Arkadaşlar bunların bakımı kolay. Tabii ki bana göre kolay ama tabii ki bu işi yapmayanlar için zordur. Ben alıştığım için diyorum ya, bunların üretimleri de sukulatlar gibi. Bunlar da sukulat tarzı. Arkadaşlar şöyle, önceleri şöyle bir kural vardı. O kuralları ben de önceleri, ben sizlere burada çok düzgün bilgiler vermek amaçlı bu kanalımı kapatmıyorum. Buradan ben para pul almıyorum arkadaşlar. Gerçekten almıyorum. Sizlere düzgün bilgiler verdiğim için yanlış bilgiler hiç vermiyorum. 3 yıldan beri. Bundan sonra da vermem tabii ki reyting amaçlı. Önceleri arkadaşlar bunlara değişik değişik kumlu topraklar, çakıllı topraklar denedim. Hiç onlara inanmayın arkadaşlar. Ben bahçe toprağı, kompost toprakları. Kompost toprağım nedir? Patates, muz, yumurta koyuyorum altlarına. Üstlerine bu bitkilerimi dikiyorum. Bunlar muzla, patatesle çok güzel, şahane oluyor. Buradaki bütün bitkilerim için geçerli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Muhteşem güzellikler. Ablacığım da bitkilerimi çok beğendi değil mi ablacığım?
Evet, beğendim.
Güzel değil mi bitkilerim ablacığım?
Çok güzeller.
Gerçekten arkadaşlar benim buraya giren, ben burada huzur buluyorum. Gerçekten huzur buluyorum. Ne kadar hasta olsam da illa buraya girip mesela bel fıtığından tedavi görüyorum. Ama bu güzelliklerinden bana uğraşmak çok güzel geliyor arkadaşlar. Hiç sıkılmıyorum, yorulmuyorum. Tabii ki yorucu ama insan sevdiği işi yapınca, bakın arkadaşlar aloelerim nasıl sağlıklı. Bunu gelin kızıma hediye edeceğim. Şöyle onu balkonuna koyacağım. Sağlıklı sağlıklı. Güzel bitkiler. Arkadaşlar bu aloeler, aloe veralar çok güneş sevmiyor. Güneşi koyduğun zaman ne olur? Biraz renkleri kararır ama hiç de bir sıkıntı olmaz. Gölgeyi aldığınız zaman yine böyle yeşil yeşil, içleri sulu, güzel oluyor. Buraya dikmiştim bir tane. Oradan bir sürü oldu arkadaşlar. Gerçekten oldular. Yine Şuradaki güzelliğim kırılmıştı. Şöyle. Bunu buraya diktim. Hafif suyunu veriyorum.
Bunları git.
O da orada tuttu.
Git.
Bu da sukulat.
Niye beni alıyorsun?
Muz sukulat diye geçiyor.
Git.
Şöyle. Şunlar da
Babaanne ben gidiyorum bak.
uyku çiçeği.
Git. Git.
Buralardan. Bundan ben bu uyku çiçeğinden Satiye Hanım, Satiye Ortakçı Hanımefendi'ye, dostuma dün dikimini yaptım.
İğrenç.
Dün aramıştım. Tuttuğu zaman yollayacağım İnşallah şunlardan. Arkadaşlar bakın. Bunu da buraya dikmişim küçücük. Tuttu. Yoksa ki ben de çiçek olsun arkadaşlar. Toprağını atarsam o oluyor. Gerçekten oluyor. Sizlerle beraber dikimlerini yapıyorum. Arkadaşlar şu da tesbih sukulati. Birbirine benziyor ama arkadaşlar bu yuvarlak olan, o uzun uzun. Şöyle. Bunların büyük yapraklarından dikiyorsunuz toprağa, üretim oluyor ama bunlardan daha da güzel oluyor. Bunlar biraz daha geç, bunlar geç oluyor. Bunlar erken büyüyen bitkiler. O bilgiyi de size aklıma gelmişken veriyorum. Bakar mısınız muhteşem güzelliğime? Çok güzel büyüyor. Acem halısı. İkinci bir ad daha var. Katırın dırnağı. Arkadaşlar gerçekten de katır dırnağına benziyor. Şöyle. Görüyor musunuz? Açtığı zaman bu da inşallah çiçek açınca beraber göreceğiz. Allah izin verirse. Perleler. Arkadaşlar bu da sukulant. İsmini unuttum. Tabii ki heyecanlanıyorum. Kolay değil. Bu arada zil çalıyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Aşkın gözyaşları. Bakın arkadaşlar. Nasıl bir güzel sukulentler. Ben bunlara sukulent diyorum. Bana katılan arkadaşlar vardır. Bunlar kapalı ortamda olmuyor arkadaşlar. Ben denediğim için bunlar da üşümeyi, soğuğu illa alacak. Görüyorsunuz. Gece soğuk oluyor bura. Gündüz sıcak. Bunları dün suyunu vermiştim arkadaşlar. Şöyle parmağımı batırıyorum. Şöyle arkadaşlar. Susuzluğa dayanan bitkiler arkadaşlar. Bu sukulentler susuz kalabilir. Bebek sukulentler hariç. Şurada şöyle, şurada da bebeklerim var. Bakın arkadaşlar. Bebek sukulentler.
Arkadaşlar, bugün küçük videom oldu. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. İnşallah başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.